Bu programda Samsun'a bağlı Atakum ilçemizi bisikletle geziyor ve aynı zamanda Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci'den bölge hakkında bilgiler alıyoruz.
Samsun Türkiye için özel bir şehir biliyorsunuz. Dünya biliyor. O özellikleriyle, tarihi özellikleri, Cumhuriyet'in temel değerleri, Kurtuluş'un ilk adım kenti. O özelliklerin yanında Karadeniz'in e, lojistik kenti. Atakum yirmi beş otuz yıllık bir kent. E, tüm kentler batıya doğru gelişir. Samsun'da batıya doğru, Atakum'a doğru gelişiyor. Atakum bundan yirmi beş otuz yıl önce tütün tarlasıydı. Sahilde, şeritte bir yazlıklar vardı. Kamu kuruluşlarının yazlık tesisleri vardı. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altıdan beri Atakum'da oturuyorum. O zaman buralar işte iki üç tane yerel köy var, tütün tarlası. Çok güzel bir yerleşim alanı. Sahili müthiş bir kumsal. Türkiye'nin hiçbir yerinde bulamazsınız. Miami sahilleri gibidir. Hiç abartmıyorum. Oradaki coğrafi koşulları, oranın denizi Karadeniz'den daha da dalgalıdır, daha da risklidir. Bizim Atakum'un sınırları içinde yirmi dört kilometre sahilimiz var. Devam edip gidiyor. Tüm bu özellikleriyle Atakum içinde on dokuz Mayıs Üniversitesi var. kırk iki bin Atakum'un sınırları içinde yaşayan üniversite öğrencisi var. altı bin beş yüz altı bin sekiz yüz civarında yüz yirmi ülkeden yabancı uyruklu öğrenci var. Atakum'un nüfusu seksen bir ilden gelen yurttaşlarımızla oluşuyor. En az nüfusa sahip olan sekiz yüz doksan kişiyle Hakkari. Ben kenti sadece coğrafi olarak planlanmasına karşıyım. İnsanıyla birlikte, kültürüyle birlikte, komşuluk hukukuyla birlikte. Tamam, sokaklarımız var, caddelerimiz var, yüksek yüksek binalarımız var, dış cepheleri güzel, sahilimiz güzel. Dışarıdan gelen, özellikle İç Karadeniz'den gelenler kentimize hayran oluyorlar. Ama içinde yaşayan benim bir tarafım yaralı. Ben bu kentin oluşumuna sürekli itiraz ettim. Ama şimdi de kader beni işte gel yönet dediler. Yıkarak yeniden yapma şansımız yok. Ama kentin geri kalan bölümlerini hem coğrafi olarak hem insan unsuru olarak hem de insanın yaşayabileceği alan olarak. İnsan neyle yaşar? Doğayla. İçinde ne var? Çevre var, hayvan var, ne bileyim bitkisi var, buranın bitki örtüsü var, mutfağı var. Hepsini, hepsini yaşatarak bir sistem oluşturmaya çalışıyoruz. Mesela bununla ilgili tarıma destek veriyoruz. Ata tohum merkezi oluşturduk, çoğalttık. Bu bölgenin tohumunu üreticilere bunu üretin diye veriyoruz karşılıksız. Yerel büyükbaş, küçükbaş hayvan ırklarını tespit ettik. Destek oluyoruz köylüye. Bunun ötesinde biz kente şöyle bakıyoruz. Komşuluk hukuku oluşturmaya çalışıyoruz. Komşuluk hukuku sadece alttakiyle üsttekilerin birbirleriyle selamlaşması, işte arada bir birbirlerine gidip gelmesi, asansörle karşılaştıklarında hal hatır sorması değil. Bu bile yok. Bu bile yok ama o da değil.
İşte bulunduğu ortamda ne varsa, doğanın, doğanın kendi dengesi var. O dengeyi bozmadan insan var, hayvan var, kuşlar var, çevre var, deniz var, su var, iklim koşulları var. İnsanın insana yaptığı kötülüğü kimse insana yapmıyor. Hem kendisine nasıl yapıyor? Çevreyi tahrip ederek yapıyor. Hem kendi hayatını karartıyor, hem yaşadığı ortamı bozuyor. İşte tedavisi olmayan hastalıklar ortaya çıkıyor, iklim sorunları ortaya çıkıyor, ne bileyim denizler yavaş yavaş kurumaya başladı, göller kuruyor, suyumuz azaldı gibi. Bunları, bu konularda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Kim Atakum Belediyesi'ne gelir, benim şöyle bir projem var diyorsa ben elimi uzatıyorum. Özellikle kadın derneklerinin hiçbirini geri çevirmedim. Gençlik derneklerinin hiçbirini geri çevirmedim. Her projelerine gayet tabii de şey yapıyoruz, üzerinde çalışıyoruz. Kendimizden de bir şey katıyoruz. Tüm projelere destek oluyorum. Niye? Kadın örgütlenmesini çok önemsiyorum. Kadın bizim gibi ülkelerde bir adım öne çıkması gerektiğine ben varım, sosyal hayatta varım, ekonomik hayatta varım, siyasi hayatta varım demesini çok istiyorum. Eğer öyle olursa biz komşuluk hukukunu kurabiliriz, kent kültürünü oluşturabiliriz, demokrasiyi yaşam biçimi haline dönüştürebiliriz.
Şimdi Atakum Belediyesi'nin desteklediği Kadın Girişimci Üretim Merkezi'ndeyiz.
Evet.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
E, ismim Selma Bayraktar.
Hı hı.
Atakum Atak Kadın Kooperatifi üyesiyim.
Hı hı.
Gıdacıyım. E, burada gıda üretiyoruz biz.
Hı hı.
Çoğu arkadaşımızla birlikte.
Hı hı.
E, reçellerimizi yapıyoruz. Makarnalarımızı yapıyoruz, üretiyoruz.
Hı hı. Burada da gördüğümüz gibi büyük bir tencerenin içerisinde nasıl hazırlandı bu reçel?
Evet, evet. Arkadaşlarım, evet, evet.
Re-, e, çilek reçeli zannediyorum.
E, çilek reçeli yapıyoruz.
Hı hı.
Evet, bugün çilek reçeli yaptık.
Şimdi çok güzel. Peki bisiklet sürüyor musunuz? <laughs>
<laughs>
Şimdi biz <laughs> çevreciyiz, siz doğal şeyler yapıyorsunuz.
Evet.
Her şey organik. E biliyorsunuz bisiklet de doğanın içerisinde yapılan bir şey.
Evet.
Bisiklet sürmeyi biliyor musunuz? <laughs>
Evet, tabii ki biliyorum. <laughs>
Siz biliyor musunuz? Biliyorum.
Evet, evet biliyorum.
<laughs> Harika.
Evet.
Biz...
Ee, şöyle bir şey var. Biz e, burada olmaktan çok mutluyuz. Çok güzel aktivitelerimiz oluyor. Sadece üretmiyoruz.
Hı hı.
Sayın Başkanımız bize e, aktiviteler uyguluyor. Geziyoruz, daha çok araştırıyoruz, daha çok bakıyoruz.
Hı hı.
Neler yapabiliriz, daha çok araştırıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın çoğu şöyle yapsak ya da böyle yapsak daha mı iyi üretiriz diye oturup konuşuyoruz, toplantılar yapıyoruz.
Hı hı. Merhaba, kadın girişimcilerden bir tanesi de sizsiniz.
Merhaba. Evet, Dilek Mercan.
Kendinizi tanıtın.
Dilek Mercan.
Hı hı.
Evet.
Şimdi burada gördük zaten içeride reçeller, makarnalar, kuru naneler çok güzel yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı.
Sunumlarını da dışarıda yapıyorsunuz herhalde.
Dışarı, evet, misafirlerimiz gelecek.
Misafirleriniz geliyordur.
Kadın girişimcilerin daha fazla olmasını istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizlere daha çok katılsınlar ki daha çok üretim yapabilelim.
Hı hı. Buradan o zaman davet edelim. Daha fazla kadın katılsın.
Evet, davet edelim, daha fazla gelsinler. Evet, evde oturmasınlar.
Daha fazla <laughs> üretime katkıda.
Tek başına evde sıkılıyor insan, evet gelsinler. En azından ürettiğimizi satacak im- yani imkanlarımız var.
Hı hı.
Belediye başkanımıza da bu konuda teşekkür ederiz tekrardan.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani güzel şeyler yapılacak. Daha kalabalık olursak, daha çok kadın olursa daha güzel olur.
Hı hı.
A partisinden B partisi iktidarda yer değiştirince bizim demokrasimizde, bizim yaşam tarzımızda bir korkumuzun olmaması gerekir. Her biri üzerine artı bir şey katması gerekir. Biz onun için iktidarları değiştirmeliyiz. Biri gidip diğeri geldiğinde benim yaşam tarzım alt üst olacaksa o ülkede demokrasinin D'si yok demektir. Evet, ben belli bir yaşa geldim. Benim yaşadığım dönemde demokrasinin sorunları hep ola geldi. Ama bu seferki biraz farklı ve fazla. Aktif istihdam modelini ben keşfetmedim. İktisadi krize giren tüm ülkelerde uygulanmış ekonomistlerin buna benzer uyguladıkları gördüm. Avukat ya da hukuk mezunu, avukat olsa büro kirasını ödeyemiyor. Ne bileyim savcı, hakim atanamıyor. Ne yapacak? Aç mı duracak? En yatkın olduğu iş hangisi ise meslek edindirme kursuna girecek. Üç beş ay kurs alacak. Şartlar düzelinceye kadar, koşullar oluşuncaya kadar o meslekte çalışacak. Aktif buna benzer bir yapı oluşturduk. Aşağı yukarı bin bin beş yüz kişi bu kentte şimdi devam ediyor. O kurslarımız daha da teknik, daha da donanımlı. Hasan Ali Yücel Gençlik Bilim Merkezi açtım. Meslek edindirme sınıfları var. Altyapılarını oluşturduk. Türkiye'ye, şeye, Atakum'a çağrı yaptık. Gençler şu anda şey yapıyorlar. Halk eğitimle, iş kuruyla, üniversiteyle işbirliği yapıyoruz, eğitiyoruz. Ticaret odasıyla, sanayi kuruluşlarıyla, meslek şeyde, e, hizmet sektöründeki e, kurumlarla işbirliği yapıyoruz. Kimin ne ihtiyacı varsa biz bunları eğittik, yetiştirdik. İki kişi ihtiyacı varsa dört kişi gönderiyoruz. Arasından seçiyor, takip ediyoruz. Sigortası var mı, iş yerinde uyumlu çalışıyor mu, bir sorunu var mı gibi. Tüm bu anlattıklarımın yanında tabii burası yeni bir kent. Genç nüfusunun yarısından çoğu genç. Burada bir sporu destekliyoruz. Sporun her çeşidini destekliyoruz. Belediye spor kulübü var, destekliyoruz. Ben seçim döneminde de e, kitle iletişim araçlarını kullanmak yerine kent içinde işte kütüphaneye gidiyorken, işte bir kafeteryaya gidiyorken yürüyün ya da bisiklet kullanın diye öneriyordum. Belediyenin öyle bir faaliyeti vardı. Onu teşvik ediyoruz. Ee, bisiklet isteyen gençlere işte ben alacağım ama ekonomik durumum iyi değil diyenlere destek oluyoruz. Bizim çalışanlarımızın bir bölümü bisiklette gelip gidiyor. Onları teşvik ediyoruz. Onun ötesinde e, yani spor ve çevre insanı insan yapan değerlerden bir tanesi, birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Kent kültürü falan diye tanımladığın şeyinde spor da var tabii. Zaman zaman orada sanat etkinlikleri yapıyoruz, sportif etkinlikler yapıyoruz. Hepsini mahallelerde, iç mahallelerde sanat ve sportif etkinlikleri yapıyoruz. Bunları giderek pandemide biraz ara verdik, giderek önümüzdeki günlerde özellikle bu yazın çok yaygın kullanacağız. Burası bir turizm kenti. Mesela Sinop bir saat, bir buçuk saatlik mesafede. Amasya öyle. Sinop ve Amasya Karadeniz'in iki tarihi kenti. Arada Vezirköprü var, Vezirköprü Kanyonu var.
Öbür tarafta Boyabat var. Boyabat Kalesi aşağı yukarı bundan iki bin üç bin yıl öncesine ait müthiş bir tarihi birikimimiz var. E, coğrafi güzellik de Samsun'da var. İnsan kültürü, turizmin altyapısı burada var. Bir saatlik, bir buçuk saatlik bir üçgen mesafede turizm örgütleriyle, organizasyonlarıyla, otelleriyle, işletmecileriyle işbirliği yapıyoruz. Bura bir tarım kenti, bura bir turizm kenti. İkisinde de e, yerel yöneticilerin e, elinde bulunan olanakları e, yatırımcıların e, yararına sunmaları gerekiyor. Biz bu anlayışla e, yönetiyoruz belediyeyi.